Drift yarışlar var mı? Üç kişi drift yapalım.
Bakalım abi.
Abi onu sen de bakabilirsin ya. Şey, Karmit var ya L S. Onun olduğu yere gidip.
Orada mı? Abi ben orada kapalı ya.
Yok o şey var ya, sen oraya gitmemişsin de ondan ben helikopterle götüreyim seni oraya. Yir- yirmi beş yirmi beş bine mi otuz bine mi bir abonelik veriyorsun, tamam bitti.
Bakarız abi.
elli bin de olabilir.
Tamam alırız.
Bu F dört yüz elli değil mi bendeki?
Beyaz.
Çitah yazan araba.
İşte bu. Mustang abi.
İşte Cobra değil ama o.
Kobra da var abi ya. Bir spor Kobra, Kobra bulamadım ben. Hop. Bu artık kendi yaşımız ya. Bile harfleri.
Öyle mi?
Oo, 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 oo. Bende bileş kalmadı.
<laughs>
Ne? Bende bileş kalmadı.
Abi farı kapattım diye mi adamlar üzerime sürüyor acaba?
Yok abi ya.
Arabanın aydınlığı bozuluyor değil mi? O şey yapıyor ya. Gözler açılıyor ya önden. Rüzgar fazla yiyor. Farı açınca.
O da oldu abi.
Ama senin motor upgrade'de abi, bizimkiler stok.
Doğru.
Benim kornadan abi.
Kornadan doğru söylüyor.
Oh özür dilerim Mahmut abi. Oh Mahmut abi.
Hiç önemli değil. Abi sonra.
Özür dilerim. O slipstream'e kapıldık da araba uçuyor birden. Bunun nitrosu nerede ya?
Ben şey yapmak lazım. Şu altmış saniyedeki Mustang'de Shelby. Neydi onun adı?
Evet abi ya.
Filmde bir adı vardı onun bir tane.
Ah! Eleanor.
Ya Eleanor. Eleanor yapmak lazım bir tane.
Yapmıştım abi ben. Sonra iyi olmadı.
Gitmiyor muydu?
Gidiyordu abi. Sonra bir dövdü beni Rockstar Games.
<laughs> Bir daha gidemedi. <laughs>
<laughs> Değişemedi. O bir karikatürü var ya. Adam sonra öyle dövüyor, dövüyorlar.
Tövbe mi ettin abi?
Tövbe etmedim de abi beşliyorum. Tam zamanı beşliyorum.
Bir durulsun diyorsun
Ah.
Abi o, o iş yaş haberin olsun ha.
da.
Yaş mı?
Aslı. Hı?
Yok abi ben demiyorum ki şimdi.
Kesinlikle.
Yani zaman beşliyorum. Bir şey bulunur. Bende akıl yok ya.
Ya şu an bir şey şu an bir şey var ama ücretlilerde.
Yok abi o zaman bir şey yapmayalım biz. Uslu uslu oynayalım. Tosakkamız var. Bir şey yaparız.
Oo.
Direkt bir nokta sekiz milyar oluyor Asif abi para.
Oha.
Kaç lira?
bir nokta sekiz milyar.
Yok bilmem abi yani e, o şey ne, ne kadar ücreti.
Hile mi?
Ya,
Hile yirmi, yirmi euro.
tuhaf abi öyle bir şey biz söylemiyoruz bu ya, yayında.
Kaç para lan?
yirmi euro.
yirmi euro. Oh, oh, oh.
Aha.
Abi yirmi euro ne yapıyorum? Ben şimdi Kosaka bir milyon bir milyon atarız ka.
Abi seninki şey mi?
Abi oyunu zaten üç euroya satıyor.
B M W mi abi?
Hileyi satanlar oyunu da satıyor. üç euroya satıyor.
Yok abi almayayım. yirmi euro bizim manat, parayla yirmi manat. kırk manat. kırk manat. Sizin parayla kırk manat yapıyor. E,
Abi yirmi euro bizim parada iki yüz lira ya.
iki yüz T L. iki yüz lira evet.
iki yüz iki yüz elli lira. İşte bir ortalama ücretli çalışanın iki günlük maaşı neredeyse.
Abi bir tane şey var. Bir tanesi var. Ee, altmış sekiz euro.
Ne veriyor?
<laughs> Aynen, ben sonra veriyorum.
<laughs> Ne verdiğini sen biliyorsun, ne veriyor. Hiçbir şey vermiyor.
Abi film atlıyorum artık.
Çıkalım mı abi?
Aynen abi.
Evet. Beni de bir davet etseniz şey yaparız. Ki bu e, Free Club, Club, Club onu alırız.
Saat kaç oldu?
İyi ki bu club ancak
Saat daha erkenmiş ya. Erva gelebilir aslında hala.
saat kaç? Aa, hadi hakikaten ya.
Saat on bir olmuş ya.
Saat bire işliyor bu yirmi dakika.
Sen de on ikide.
Aynı yerde miyiz?
Hayır abi.
Yok ayrı atar abi.
Yok abi.
Ben online'a geçmiştim ya.
Abi sen ben bir...
Bence seni şey yapalım ya.
Attım ben ikinize de.
Mahmut abi senin bilgisayar da şey diyor ha maşallah. Biz daha bulutlardayken.
Yok abi ben aslında ben şeydeyim. Para atıyorum şimdi iki
Ama seninki de açık gözüküyordu abi. Join game göz diyordu Mustafa abi. Sadece Asif abi online loot gözüküyor.
Ben bulutlardayım abi şu an.
Yok abi ben şeydeyim. Yanlış o şey kabul edecektim ya. Ziraatım üstüne kabul ettim.
Beni diğer server'a attıydı. Hileci bir adam varmış. Hile var bende falan yazdı da. Yazılarından. Türklü bir çocuk. İşte o şey. Karanlıklar Lord'u. bir iki üç. <laughs> Darkness işte Lord bilmem ne yazmıştı.
Karanlıklarla oldu. Şey oluyor. O, Cem Yılmaz'ın bir şey var ya. E, Rebellion on sekiz. İsyanın, isyanın neye? Keçe.
Ne diyor?
İs- Şey, Rebellion on sekiz şey. E, çocuklarla şaka yapıyor da Ecenlerle. Rebellion şey değil mi? İsyankar demek. İsyan.
Çiyan mı?
Evet, Rebellion. Rebel e, isyan yapmak demek. Rebellion isyan.
İkiniz de ayrı ayrı motor kulübü mü kurdunuz? Öyle mi oldu?
Yok. Bende yok burada kulübü. Allah. Bakayım.
Bende var abi.
İkinizde de motor kulübü gözüküyor.
Bakayım.
Asif de vardı muhtemelen. Hiç oyundan
Ha, banda var.
Ben de ku-
düşmedi ya ben kurdum.
Saymam abi. Ben dispen yaptım. Mahmut abi benim bir alırsan iyi olur. Ha benim opresör var ya. Ha, uçmayacak opresör. Bak mı? Uçacak bir dakika abi bir dakika.
uçmayacak abi. At.
Yok.
Ha u- uçuyor uçuyor.
Şey, Terabyte sarayım. Terabyte'ı sarayım ben.
Ni- Niye direkt operatörü çağır abi?
Yok abi ben üstüne şey yapayım da fulleyim. Roketim roketim.
Oha kaç kere patladı o helikopter ya?
Abi üç dört tane attım Asif'e.
Kaç tane şey füze atmıştın <laughs> Mustafa abi?
üç tane mi dört tane mi attım? Dedim garanti alayım dedim.
Mustafa abi yani bu neyin hırsı Mustafa abi?
Yok be abi ne hırsı ya öylesine.
Abi yani bu yarışı kazan ben oldum yani on, on kere yani beni patlatsan daha iyi olur. Şimdi patlatma da şey araba çağırıyorum yani lazım değil.
<laughs>
Ya Allah patlatsa da bak.
Olmadı be. <laughs> Kafadan vuramadım Mustafa abi.
Abi birinci oldum nasıl oldu ya? Ha?
He?
Abi yukarıdaymış yine. Şey yapamadım, ölçemedim.
<laughs> Kafadan vuramadım abi.
Oo. Şimdi armor. Hepsi artık. Armor'un bir faydası var mı burada?
Oo. Yedik bunları var.
<laughs>
Abi sen de maşallah ha. Şat şut ha
Kafaya denk geldi mi çabuk alıyor da temin ayarlayamadım.
direkt kafa.
Ama bu engine block'un farkı ne?
Mahmut abi çözmüşsün değil mi? Ya senin adam ölmüyor abi, sanki sende bir şey mi var gibi yani.
Yok abi. Normalde enerji bitiyor da şey kafaya vurmazsan biraz sıkıntı.
İşte diyorum ya yani kafasız ateş edince çoktan ölmesi gerekiyor. Tüm vücudunu şarjörlerle mermilerle dolduruyorum ama nasıl bir süper heavy armor varsa. <laughs>
<laughs>
Asif hadi sen görev kur.
Abi ben bir şey diyeyim. Bu L S Carmit'i diyeyim. Bakayım orada.
Abi sen neredeysen alıverin ben seni diyeceğim ama benim helikopter gitti. <laughs> Dur.
Abi ben aldım artık şeyimi.
Belki yine. Aldın mı?
Benim orada şey var.
Operatörü.
Profesörüm geldi.
Hadi hayırlı olsun abi.
Araba buldum abi. Şey Viper'ın.
Allah. Dangerous. Artık ben tehlikeyim abi. Benden dikkatli olun.
Neredesin ki abi sen? <laughs>
Korkun benden abi. <laughs> Üfleseniz yanında öleceğim de.
Tamam abi işte.
O, o kadar canım var.
Acaba o kapatıyor musun?
Oo, ne güzel araba.
Bu kapatmıyor abi. Şey bu açık.
Hmm. Bakıyorsun kim patlatıyor ya.
<laughs>
Asif seni bekliyoruz Asif.
Abi çok param çıkmadı ya. Ee, demeli beş yüz bin şeye verdim. yüz seksen bin buna. üç milyon param çıktı. üç milyon dört milyon ya buçuk.
Bizde de o kadar yok canım. Bende de üç milyon anca vardı şu an.
Yok şeye araba e, halletmeye. Bir sonra abi bir daha bu e, kamyonete gireyim geleyim abi şey yapalım.
Sen nasıl sen nasıl fırladın abi oradan ya?
Benim Passat bakalım.
Atladım abi.
Sen nasıl uçtun oradan?
Atladım. <laughs> Kaza yapıp öldürmek için seni.
<laughs> Abi böyle ölmez bu ya.
He? Niye ölmüyor ki? Allah Allah. <laughs> Acaba neden? Bak ben öldüm mesela. <laughs> Of Clifford abi burası merak etme.
Oo.
<laughs>
Allah çok geçtim. Çok geçtim.
Asif ne yapıyorsun sen abi? Börek burada yapak ya.
Abi Karmit'i arıyorum da ha buldum. beş dakikanızı alacağım. beş dakika abi. Bu küfür, Küfürbaz Haydo'nun yanına gideyim.
Sen ne ateş ediyorsun ya?
Küfürbaz Haydo.
O var değil mi eskiden bir de?
Buradan üyeliği alayım. Bakayım bir şey olacak mı? Ha, bunu için alamıyorum ya kar karajı.
Neden alamıyorsun abi?
Ben buraya gir. Abi bura, bura...
Girmediğin için evet.
Evet abi girmediniz. Oh, yeni Supra. Mazda R X sekiz yedi. B M W.
<laughs> Hadi.
Değil mi?
Nişan aldım olmadı. <laughs>
Çıkart hadi hadi kafanı abi.
He?
Çıkart kafanı diyorum. Birazcık şey yap, sol yap.
Çıkaracağım abi.
Neyse bitti yine bu çok konuşan şey geldi ya. Karakterler geldi.
<laughs> Mermi kalmadı ya.
<laughs>
Patlayan mermi kalmadı.
Valla bu karakterler çok itici ya. Siz öyle düşünüyor musun abi?
Ne abi?
Bu karakterler var ya şeyde e, yarış misyonunda.
Evet abi.
Çok itici.
Abi öyle artık ya. R P G'ye de attım daha kafana, ne yapayım? Öldün mü?
He? İkimiz de öldük.
R P G'de, ha, R P G'de öldürdün mü? İyi bari.
Evet. <laughs> İyi bak.
Bunlar on the record yani, söyleyeyim ha. O ne diyor ya.
Sağlık olsun be abi.
<laughs>
Sağlık olsun be abi. Çok önemli.
Asif sen ne yapıyorsun? Dur ben bir araba şey
Abi ben bu tutorial'dayım. Bitiriyorum şimdi.
<laughs> Biz ortalığı
Siz biraz
Bitmiyor bunlar.
birbirine kattık da.
daha kendiniz, siz biraz daha kendinizi döndürün, ben geliyorum.
Vallahi şehirde sirenler susmuyor. Mahmut abi bak mavi duman salarak gidiyorum. Gelmek istersen.
Yok abi ben operatörü görünce saklandım çok. Bodrumlara falan kaçtım yani.
Hop.
Operasyon rengi yeşil dumana çevireceğim varsa. Şeyde kaldı. Mavide kaldı. Turkuazda kaldı duman rengi. Bakalım motosiklet alabilecek miyiz? Bu benim benim garajında modifiye ettiğim motor değil mi aynı zamanda abi?
Aynen öyle olması lazım abi.
Para verip aldınız yani. Hadi be. elli bin dolar verdim, Abi yanındakini verdim.
Abi stres başlattım ama
Tamam abi. Bizi çağıramadı.
yok şimdi bakacağım nasıl çağıracağım.
Şey kadın Alman gibi sanki.
Sizi çağır.
Ee, çip satan kadın yok mu? Kadın adı. Hello diyor gibi. Hello değil de.
Doğrudur abi.
Hello. Ich bin ich.
Daha kaba konuşuyor.
Ha başlattım stres abi sizi çağırayım mı?
Çağır.
Çağır abi.
Ee, bir tur mu olsun, iki, iki tur mu olsun, üç tur mu olsun?
Trif mi?
Hmm, Tunnel, Night,
Bir tur abi.
Sen bilirsin Asif abi.
Drift var mı? No, yok drift var. Bilmiyorum abi. Bakalım. Bakalım. Sarıyorum.
Tamam abi.
Sardım abi. Geliyorsunuz mu?
Evet abi.
Mahmut abi koşak şimdi. <laughs>
Bana gelmedi abi bir şey.
Geldi abi.
Ben atıyorum abi daha.
Fakat başladı. Asker buldum. Kafadan kafadan.
At, attım abi invite.
Abi gangster bulma ya abi ya bulma. Sonra o misyon o.
He?
Yoksa şey yapmıyor mu? Invite geliyor mu? Invite geldi mi?
sekiz adam öldürdüm bitiyor. Az. Son sekiz adam.
Invite geldi mi abi?
Gelmedi.
Yok.
Ben attım aslında, invite geldi gözüküyor abi.
Ee,
Yok abi şeyde gang atak var şu an.
ben
sekiz adam kaldı, hemen
Anladım.
ha.
öldüreyim geleyim abi.
Olur abi, ben
Biz yapalım mı Mahmut abi yoksa
bekleyelim abi, şimdi ölür. sekiz adam ne olacak Mustafa abi için?
Su içer gibi adam öldürüyor.
Tamam abi. Ha, invite yoka çıktı.
Yok, bende invite gelmedi zaten abi şeyde. E, Gang Attack başladığı için. Ama şey de gitti.
Abi sen gang atakı nasıl biliyorsun da nasıl buluyorsun onu?
Abi kırmızı oluyor.
Abi haritada kırmızılı yerler gözüküyor. Oralara
Atabilirsiniz abi şu an için.
Yok.
girdiğinde gan, gan, gan katak başlıyor.
Biliyorum abi başlıyor da Mustafa abi nasıl biliyor o iki dakikaya?
<laughs> Mustafa abi bulur.
Şu an tamam abi, atabilirsin abi.
Bela arayan,
<laughs>
<laughs> bela arayan <laughs> bulur Asaf abi.
<laughs> Mevlasında melasında değil mi?
Doğru.
Atabilirsiniz abi, invite bitti.
Allah.
Aslında ben bir tane daha attım, o da geldi gözüküyor abi.
Yok abi şu an.
Gelmiyor mu acaba? Bir daha bir daha atayım.
Dur bakayım, Asım'ın var. Eski invite'ı var. O çıktı şimdi. Şu an geldi.
Joining dedi abi, tamam.
Ben geldim.
Başlatıyorum abi şimdi.
Evet abi.
Burada şimdi böyle yanlayacak mıyız? Mevzu ne?
Abi ben bana
Mevzuyu anlayacağız inşallah girince.
girelim de bakalım nasıl kadar şansımıza.
Dur o zaman bir kayıt açayım.